Biber dolması yapıyorum. Şuraya dökebiliriz.
Tamam.
Dökerim şuraya.
Yapıyorum.
Evet. Çok çok olmasın. Çoktan bitiyor. Ne oldu?
Gidiyor. Nereye?
Çoktan bitti.
Bunu da.
Çoktan bitti.
Ne bitti?
Bak. Batırdın, batırdın o yeri.
İnşallah.
Dur anne.
Bir kaşık. Bir daha. Bir daha.
Ay defe. Hani vardı ya.
Hı.
O. Ay defe.
Haydi Efe mi vardı?
Ha.
Ha.
Ama sabahtan dedemin telefonunda da vardı.
Hı. Evet.
O yüzden ADF dedim.
Sabahattin.
Bir dakika.
Bu küçük.
Hemen küçük. Fırat. Küçük. Kasıyorum dur. Küçücük almıştım zaten. Küçük küçük.
Tamam.
Yeter.
Yeter.
Şimdi şu.
Hangisi?
Kasmıştım. Bu şarkı da çok güzel. Televizyonda vardı.
Hı hı. Tamam.
Elim pislendi.
Evet.
O başlamış ki. Başlamıştı. Ama suyu niye kapattın?
O benim içimde. İçinde.
Hayır.
İçinde. İçinde. Benim şimdi içinde. Ya içine koymadım. Hayvan açıldı.
Hayır başka.
Hangi? Ver bakayım. Aptan, aptan, aptan. Bu. Kepçe değil. Kaşık. Şuraya kenara döksene. Şuraya kenara.
Tamam, bir dahakine oraya dökerim.
Sen de bilmiyorsun. Ah, çok acı.
Çok acı değil. Tuzlu olduğu için elin yandı. Ah, tamam.
Sen tut. Koyar mısın?
<laughs> Koyar mısın?
Kral mısın? Kral, kral.
Kibar.
Kral olsun.
Tamam. Özür dilerim.
Katar mısın de?
Katar mısın?
Suyu da katar mısın?
He?
Su.
Suyunu koymana gerek yok.
Su da koyun. Suyun da
Tamam.
kesin.
Hı.
Suyu çok güzel olacaktı suyu.
Öyle mi?
Su. Sadece suyunu da koy.
Öyle mi?
Aç.
Seni bekliyorum. Olmaz.
Suyunu sen koyarım mı?
Hı hı. Çok o, çok o.
Suyunu. İşte.
Tamam yeter bana.
Suyunu sen koyacaktı suyunu.
Tamam suyunu.
Bir bardak mı yapacağız ya?
Tamam da arttı birazcık da.
Evet de.
Hı.
Sen kabuklarını soymalısın.
Ne yedin ya?
Hangi?
Ne yedin?
Hiçbir şey yemedim.
Hı.
Ne bak yer var da.
Tamam da.
Düşecektim.
Nasıl kötü?
Dolma.
Ne dolması?
Su niye var?
Tamam, oraya koydum işte.
Nereye dolmayı koydun dolma?
Hı. Bunun üstüne dökeceğiz.
Hangi?
Bak, suyu buraya dökeceğiz.
Bunun üstüne.
Hı.
Koyayım mı?
Dur, öyle dökülmez. Başarılı. Çak. Şimdi.
Ben gitmem ha. Gitmem ha.
Gitmez misin ya?
Ay.
Düşelim.
İşte. Hadi görüşürüz.